Arkadaşlar tekrar merhaba. Yüksek Seçim Kurulu'yla dersimize devam ediyoruz. Şimdi Yüksek Seçim Kurulu'nda hocam benim bilmem gereken neler var? Yüksek Seçim Kurulu'nda evvela bilmem gereken, Cumhurbaşkanı'nın burada herhangi bir seçim hakkı yoktur. Cumhurbaşkanı Yüksek Seçim Kurulu'yla alakalı herhangi bir seçimde bir tasarrufu söz konusu değil. Yüksek Seçim Kurulu toplamda 11 üyeden oluşur. Bu üyelerin 7'si asil, 4'ü yedektir. Üyelerden 6'sı Yargıtay, 5'i Danıştay'dan seçilir. 6'sı Yargıtay tarafından, 5'i Danıştay tarafından kendi üyeleri arasından genel kurulca gizli oy ve salt çoğunluk esasına göre seçilir. Üyelerin görev süresi 6 yıldır. Tekrar seçilmeleri mümkündür. Üyeler de aynı zamanda kendi içerisinden salt çoğunlukla bir başkan bir de başkan vekili seçerler Yüksek Seçim Kurulu. Şöyle genelleme itibariyle bir daha söyleyelim. Toplamda 11 üyeden oluşuyor. Bu üyelerin 7'si asil, 4'ü yedek. Bu üyelerden 6 tanesi Yargıtay, 5 tanesi Danıştay'ın kendi üyeleri arasından genel kurulca salt çoğunluk ve gizli oy esasına uygun olarak belirlenir. Üyeler kendi aralarından yine salt çoğunluk esasına göre bir başkan bir de başkan vekili tayin ederler. Bu başkanın, başkan vekilin üyelerin görev süresi 6 yıl ve tekrar seçilebilmeleri mümkündür diyoruz Yüksek Seçim Kurulu için. Arkadaşlar Yüksek Seçim Kurulu'nun teşkilat yapısına bakarsak, bakın siyasi partilerin teşkilat yapısı nasılsa, siyasi partilerin teşkilat yapısı nasılsa Yüksek Seçim Kurulu'nun teşkilat yapısı aynıdır. Yani bir siyasi partinin merkez örgütü mevcut, taşra örgütü mevcut, yurt dışı örgütü mevcut. Yüksek Seçim Kurulu'nda da aynı. Yüksek Seçim Kurulu'nun merkezi, taşra örgütü ve yurt dışı örgütü var. Nitekim bu benzerlik konusunda teşkilatlanma suretiyle siyasi partilerle aynı teşkilatlanma usulüne tabidir. Peki görev ve yetkilerine bakarsak arkadaşlar, seçimlerin aslında iyi ve düzenli bir şekilde yönetilmesini sağlayacak. Aranızda herkesin oy kullandığını tahmin ediyorum. Aslında oy kullanan bir insan için Yüksek Seçim Kurulu'nun görevleri çok üst düzey zorlukta bir soru olarak karşımıza çıkıyor.
Yüksek Seçim Kurulu burada seçim tutanaklarını kabul edecek. Hem meclis içerisinde seçilecek milletvekillerinin, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinin, hem de Cumhurbaşkanı adaylığında yahut seçilen Cumhurbaşkanı adına muhakkak tutanak düzenleme yetkisi Yüksek Seçim Kurulu'na ait. Bu bir. İkincisi, seçimler oldu bitti. Seçimler bittikten sonraki şikayetleri, itirazları yahut bir takım problemleri çözecek merci de Yüksek Seçim Kurulu. Bakın, Yüksek Seçim Kurulu bir mahkeme değildir. Bir yüksek mahkeme de değildir. Ancak Yüksek Seçim Kurulu mahkeme tahayyülünde olan bir sisteme aittir ve unutmuyorum, altını çizerek söylüyorum. Yüksek Seçim Kurulu nerede düzenlenmiştir? Yasama bölümünde düzenlenmiştir arkadaşlar. Yargı bölümünde düzenlenmemiştir. Anlaştık. Yüksek Seçim Kurulu'nun görevleri arasında sizin oy kullanmanızda size verilen seçim kütüğü tutanağı yahut bunların güncellenmesi, denetlenmesi vesaire gibi programların hepsi Yüksek Seçim Kurulu'nun tasarrufu altındadır. Yurt dışındaki seçmenlerin oy kullanımlarını kolaylaştıracak tedbirleri almak demişiz. Nitekim eskiden yurt dışında nasıl bir sistem vardı? Yurt dışında oy kullanacak kişiler bir dilekçe sistemine tabiydi. Yani evvela siz dilekçenizi yazıyordunuz. 45 gün önceden özür dilerim, davetiye usulü bir davetiye geliyordu. Bu davetiyeye binaen gelip siz oy kullanıyordunuz. Artık bu davetiye usulü kaldırıldı. Anlaştık mı? 2018 yılı değişikliğidir. Yüksek Seçim Kurulu'nda YSK İl Müdürlüğü sınavına girecek arkadaşlarım varsa onlar için elzem bir sınav sorusu olabilir. Davetiye usulü yurt dışında oy kullanacak arkadaşlar için, vatandaşlar için 2018 yılı değişikliği itibariyle kaldırılmıştır. Yurt dışında yaşayan kişiler oy kullanmaya 45 gün evvelinden başlarlar. 45 gün evvelden başlarlar ve oy kullanma sürecini 45 günlük süreç içerisinde tamamlarlar. Yurt dışında oy kullanım söz konusu olduğu için ben ne diyorum? Siyasi partilerle teşkilatlanması aynı. Demek ki yurt dışında da Yüksek Seçim Kurulu'nun muhakkak surette bir temsilcisi var arkadaşlar. Nitekim şimdi Yüksek Seçim Kurulu'nun aslında birebir ilgilendiği bölüm siyasi partilere bakacağız. Siyasi partiler serbest bildirim yahut serbest kuruluş sistemi olarak da karşıma çıkabilir. Serbest kuruluş sistemine tabidir arkadaşlar. Yani kurulması için herhangi bir makamdan, merciden izin almasına gerek yoktur.
30 Türk vatandaşı bir araya gelir. Bu 30 Türk vatandaşı kendisinin tüzüğünü hazırlar. İçişleri Bakanlığı'na ben bu partimi kurdum diye teslim ettiği an siyasi parti kurulmuş sayılır. 30 Türk vatandaşı İçişleri Bakanlığı'na bildirim, bu kadar. O yüzden serbest bildirim diyorum. Yani kurdum deyince kurulan bir sisteme tabi olacak buradaki süreç. Bir ikincisi, normalde Türkiye Cumhuriyeti'nde kurum kuruluşların mali denetimini yapan organ Sayıştay'dır arkadaşlar. Ancak siyasi partilerin mali denetimini, altını çizerek söylüyorum, siyasi partilerin mali denetimini yapacak merci Anayasa Mahkemesi'dir. Sayıştay yalnızca yardımcı organdır. Bu kadar. Anayasa Mahkemesi mali denetim yapacak erktir, kuvvettir. Mali denetimi yapması için bir gelirin olması gerekiyor bildiğiniz üzere. Devletin siyasi partilere ayırdığı bir bütçe vardır. Siyasi partiler devletten mali yardım almak istiyorlarsa geçerli oyların, bakın her zaman söylüyorum, geçerli oy, geçerli oy, geçerli oy. Toplam oy derse şıklarda yanlış. Çünkü toplam oyların içerisinde geçersiz oylar da olabilir. O yüzden benim burada temel mantığım geçerli oyların olması. Toplam son genel seçimlerde geçerli oyların %3'ünden, en az %3'ünden fazla almış siyasi partiye devlet yardım yapar. Anlaştık. Zaten birazdan Anayasa Mahkemesi'nin siyasi partilerin kapatılma esasına baktığımızda bunun da neye yol açacağını göreceğiz. Burada problem yok diye tahmin ediyorum.